Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Sony Xperia Z üç, Sony Xperia Z bir aralarında ne gibi teknik özellikler var bunlardan bahsetmek istiyorum. Telefon satış rakamlarına baktığımızda Z bir, Z iki, Z üç, Z üç, Z bir ve Z iki satış rakamlarını geçmiş bir durumda. Yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Telefonun, e, kamera performansları özellikle Z üçün yirmi nokta yedi megapiksel kamera performansı çok güzel. E, şöyle söylentiler de oluyordu. Z bir, Z ikide arka kapaklarında ısınma çok. Hemen hemen herkes duymuştur bunu, ısınma. Z üçte bunu görmüyoruz. Özellikle diğer videolarımızda zaten oyunlarla testlerini, performanslarını ölçtük. Z üç gerçekten şahane güzel bir telefon. Telefonun Z üç yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafızası artırılabiliyor. Z birin ise altmış dört gigabayta kadar artırabiliyorsunuz. Dahili hafızaları Z üç otuz iki gigabayt, Z bir on altı gigabayt. Bu telefonun gözde popüler olmasındaki en büyük etken telefonun RAM'leri. Z üçte üç gigabayt RAM var, Z ikide iki gigabayt RAM var. Ayrıca bu işlemcilerine baktığımızda Z üçün işlemcisi daha yüksek, daha hızlı, daha seri. Ekran işlerine baktığımızda aralarında sıfır nokta iki milimlik bir fark var. Z bir beş inç, Z iki beş nokta iki inç. Yani I P S, L C D, L C D ekran kullanılmış Z üçte. Z birde ise T F T, L C D. Yani daha fazla renk ve daha fazla parlaklık Z üçte. Bunu burada biliyorsunuz. İnceliklerine baktığımızda Z üçün daha kalın oranlarına baktığımızda Z üçün yedi nokta üç milim, Z birin ise sekiz nokta beş milim inceliği olduğunu görüyoruz. Şarjlarına baktığımızda Z üçün şarjı tabii ki daha uzun gidiyor. Yani birkaç saat Z bire göre, kullanıma göre özellikle üç G internet bağlantısı açıkken Z üç daha uzun gidiyor. Bu da yapılan araştırmalar sonucunda çıktı. Video kayıt kalite imkanlarına baktığımızda Z üçte dört K üç yüz seksen iki bin yüz altmış çözünürlükte video kaydı daha kaliteli. Ee, Z birde ise bin seksen bin dokuz yüz yirmi arası. Hafifliklerine baktığımızda Z üçün biraz daha hafif, biraz daha kibar olduğunu görüyoruz. Aralarında, e, yedi gram var. Z bir yüz yetmiş gram, Z üç yüz altmış üç gram. Zaten diğer uygulamalarına baktığımızda telefonun içindeki şöyle biraz uygulamalardan bahsedelim. Oyun performansı da çok güzel bunun. Şimdi AnTuTu test sonuçlarında otuz dokuz bin dokuz yüz elli üç Z üç, Z bir, Z üçün de otuz yedi bin küsuratlı bir sonucu vardı. Onun testini de yaptık. Z üçün otuz yedi bin yüz altmış dokuz, Z birin ise otuz dokuz bin dokuz yüz elli üç. Yani farka baktığımızda tabii bu e, AnTuTu test sonuçları, özellikle şunu söyleyeyim. Özellikle Z birin AnTuTu test sonuçlarındaki gördüğümüz rakamları gördüğümüzde performansının ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Alt sıradaki telefonlara bakıyoruz. Asus Zenfone beş, Xiaomi, Xiaomi Redmi Note, H T C One, L G G üç, Google Nexus beş, Xiaomi M üç. Bu sıradayız. Üste baktığımızda zaten en baştaki sırayı Meizu Max dört, Samsung Galaxy Note dört, OnePlus. Bunları görüyoruz. Telefonda oyun testleri yaptık ama biz herhangi bir ısınma falan göremedik telefonda. Ama piyasada çok çok söylenti var. Bir de bu telefon, e, daha önce suya düştü. Bunu da söyleyeyim size. Test olarak bunu kullanıyoruz şu anda. Şu işaret. Gerçi bu Z bir, Z iki, Z üç serisinde arka kapak açıldıktan sonra teknik servis görebiliyor suya düşüp düşmediğini. Z üç kullananlar varsa, öyle yaşadığınız tekniksel, yazılımsal sorularınız varsa Facebook sayfamızdan güncel takip ediyoruz. Sorularınızı sorabilirsiniz oraya. Ayrıca YouTube kanalımıza da abone olarak daha yakından takip edebilirsiniz. Benim istediğim ne biliyor musunuz? Z bir, Z iki kullanan varsa, şimdi Z üçe göre kıyaslamasını yapıyoruz ya. İşletim sistemi olsun, yazılımsal sürümü olsun. İkisi de dört çekirdekli Android KitKat dört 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 sürümünü kullanıyor. Hep aynı tasarımı kullanıyor Sony Xperia. Z dört piyasaya çıkacaktı, onun sızan bilgiler arasında durduruldu, sızan bilgiler arasında. Bu da güzel satışlar rakamını kırdı. Bir de Z üç kompağımız var. Bunu da ilerleyen videolarda tanıtımını yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.